Mehmet, hazır mısın? Bir kutu meyve var burada. Bakalım hangi meyveyi alacaksın? Açıyorum. Açtım.
Bir tane meyve seçebilirsin Mehmet. Bir tane.
Hangisini alacaksın annem? Hadi karar ver. <laughs>
<laughs> Dondu. Mehmet bir tanesini seç. Onu yiyelim, tamam mı? Tamam. Kiviyi de seçebilirsin. Elmayı da seçebilirsin. Armudu da seçebilirsin. Portakalı da. Ama bir tane.
Al birini.
Hadi. Aa, kivi aldı. Aa!
Aferin.
Arkadaşlar biz kivi yiyeceğiz. Kapatıyoruz bunu artık. Bu kutunun içinde meyve var. <laughs> Ama hangi meyve? Tamam, benim için de bir tane seç. Hangisini alacaksın?